Hangi kanal?
Boş T V.
Boşa konuştuk yani. Hoşça kalın. Söverek, söverek izliyoruz.
Bu leleleyi sevmeye başladım ben.
Çocuğu doğuran mıdır annesi? Yoksa büyüten mi? Haydi buyur, benden de bir soru.
Ki bak bu yıllardır tartışılır biliyor musun?
Aynı şey gibi, tavuk mu
Ha, yumurtadan, yumurta mı tavuktan, aynı şey.
Sen benden ne istiyorsun dayı ya?
Dayı deme, lazım olur. Dayın kurban olsun oğlum sana. Seni istiyorum ya. Sen şu kapıdan içeri girdin ya. Ana dedim la, savaş çıkmış herhalde dedim. Bu tank dedim niye bizim mahallede dedim. Bu panzer dedim kimi ezip geçecek dedim. Ben gelin olayım yık beni.
Anneler Günü nasıl kutlanıyor dünyada? Alo! Alo! Anne! Koştum mama! Mami! Wow! Böyle coş, havai fişekler, bam! Füze atanı gördüm ya. Füze attılar efendim. Bazuka atanını gördüm lütfen. Babalar günü sabah uyandım, baba aldım, bitti. El, yüz, vücut ve koltuk altı. Ya kamyon mu yağlıyorsun?
Yok mu hazırda bir şeyiniz ne olur?
Yani bizim sadece elimizde fok var ama onu yemezsiniz sanırım.
Fokunuzu yiyeyim ben oğlum.
Yani bütün kaşiflerin, ilim insanların ebesine kadar biliyor.
Ebesini... Ebesini tabii onu bilmen çok enteresanmış.
Beş lafla hangi iş yapılır?
Siyaset yorumcusu.
Sıkıntı yok.